Evet, selam arkadaşlar. Yeni bir Metin2 Old videosuyla karşınızdayım. Bugün size Şeytan Kulesi'ni göstereceğim. Anlatacağım elimden geldiğince. Şeytan Kulesi'nden nasıl farm yapılır, nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Şimdi yanımızda Klanda diye bir arkadaş da var. Bize yardım edecek o da. Şimdi Metin o kesiyor. Level düşük olduğu için Metin'den ona drop atma şansı olduğu için ona şey yapacağız. Ona kestiriyoruz. Drop'u alsın. Evet, ilk katı böyle geçtik. Hiç bilmeyen birisini anlatıyormuş gibi mi anlatsam yoksa, ama biliyorsunuzdur ya. Kule yapmıştır yani her Metin 2 oyuncusu. O orayı çekiyor. Ben içine mi girsem ben de? Şöyle girelim. Bakın ilk önce şu eğer düşük level bir char'la gelirseniz yanınızda şeytan hatırası, işte şeytan mücevheri, parmak kemikleri gibi böyle değerli artı basma itemleri toplarsınız. Hani şeytan kulesine iki char'la gelmenizi tavsiye ederim. Bir tanesi 75 level olacak, bir tanesi 55 level falan olacak. Hani 55 levelle böyle slotları keseceksiniz. Dropları alacak arkadaşlar. 75 levelde şey için, demirci katından sonra hani demirci katını geçebilmek için 75 level olmanızı istiyor ya. Onun için 75 level char getireceksiniz. 75 level char'ınız şaman olursa bence daha güzel olur. Hem artı verirsiniz 55 levele. Daha çabuk keser, daha hızlı bitirirsiniz. Tabii ben öyle yapmadım çünkü aslında ben ninjamı getirdim. 54 level VS'lik char'ımı açtım. 54 level yaptım. Bu farm char'ım zaten adından da belli. Hani onunla şey yapacaktım, gösterecektim, göstermek istediğim şeyi. Ama burada böyle bir arkadaş olunca ondan yardım istedim. O da kabul etti. Burada benim ninjam da zaten. YTEZT Game. Hop. Şimdi ikinci katta yapmamız gereken şey bütün slotları öldürmek. Bir tane bile kalmayacak. Üçüncü kata geçeceğiz ondan sonra. Kat kat böyle yapmamız gereken şeyleri de söyleyeyim. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama olsun. Belki bilmeyen vardır. Belki sıfırdan başlayan vardır. Evet, şöyle dolanıyoruz. Haritadan bakıyoruz burada. Kırmızı bir şey var mı, nokta var mı?
Evet, geçtik üçüncü kata. Hemen şöyle çekelim şunları. Şurada bir boss var arkadaşlar. Şeytan Kralı bakın. Onu arkadaşa bırakacağım. Gene loot'u alsın. Ha, bu arada şey de çıktı. Sagi'nin ruh taşı da çıkardım bir tane. Güzel oldu bu. Bu şey için, biyolog görevi için. Daha şeytan hatırası görevini bitirdim de. Onun için ruh taşı geldi. Bunu da buradan düşürebilirsiniz. Küçük bir bilgi. Evet, şeytanları öldürelim. Metin 2'nin bu lagı çok şeydir. Yani ünlüdür. Slotlar toplanırsa ya da çok kişi aynı yerde toplanırsa lag olur yani. Her yerde böyle Metin 2'de. Ona alışacaksınız oynadıkça. Kadim Efsun nesnesi çıktı bakın adama. Kesti şeytan kralından. Beceri kitabı da çıktı. Ben kesseydim mesela bir tane beceri kitabı atardı büyük ihtimalle. Levelim yüksek olduğu için. <clears throat> Şöyle burayı adama bırakayım. Ben benim çarın yanına gideyim şuraya. Şunları temizleyelim. O şu hortumu da P yapmayı unuttum ya. Yapacaktım da. Bugün sürgün mağarası da açılacak. Aslında sürgün mağarasında bir video çekebilirim. Şey için general yerleridir. Ne bileyim. Ejder kesme. Ejderi de bu dolunayla biraz zor keserim. Ha, itemlerimi de gösterecektim size. İtemlerim şu şekilde. Dolunay böyle ezik bir dolunay bence bu. Yani idareten kullanıyorum. Zaten zehir kılıcı ya da aslan kılıcı aldığım zaman bir yerden değiştireceğiz bunu. Ama zehir kılıcı tercihim yani. Aslan kılıcı yapmaya da bilirim. Yapabilirim de yapmaya da bilirim de belli olmaz. Zaten zehir kılıcıdır, aslan kılıcıdır buradan arkadaşlar millet çıkartıyor. Lucifer sandığından çıkıyor onlar. Lucifer sandığından şey çıkıyor. Çelikler çıkıyor. 75 level ortalamalı silahlar çıkıyor. Bir de şey 61 level zırhları çıkıyor. Başka ne çıkıyordu? Bir de azap kılıcı çıkıyor galiba. Bir de takım akı çıkıyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama 75 level ortalama silahlar çıkıyor kesin. Şöyle şu sandıktan. Lucifer sandığı. Zehri bundan çıkartıyoruz arkadaşlar. O yüzden millet kule yapıyor zaten. Dalma dalma. Adam kessin. Drop'u alsın. Yanlışlıkla refleks olarak vurdum az önce. <clears throat> İtemlerimizi gösteriyorduk. Kaskım şöyle 20 şeytan 20 ölümsüz. Bir de zehirleme şansı önemli. Eğer Lucifer kesecekseniz. Lucifer kesmeyecekseniz zehirlemeye gerek yok. Zehirleme de %1 ama tutar ya. Zırhım şu şekilde. Zırhım da çok önemli değil. Şu şeyler önemli arkadaşlar. İç itemler önemli. Burada loot'u boş veriyoruz, dalıyoruz. İç itemler önemli. Şeytan ölümsüz getirmeniz gerekiyor. Kalkanımda 20 şeytan var. Ölümsüz 2 var. Ölümsüz getirmemişim. Çünkü kulede lazım olmuyor diye biliyorum. Ama lazım oluyor da olabilir. Ona çok emin değilim. <clears throat> Uğraşmak, o zamanlar fakirdim büyük ihtimalle buna Efsun atarken ve Efsun nesnem yoktu. O yüzden ölümsüzü 2'de bırakmışım. Yani siz yapabiliyorsanız yapın. Ama 20 şeytan önemli yani. Ölümsüz yapabiliyorsanız yapın. Bileziğim 20 şeytan 6 ölümsüz. Yine bunu da yarıda bırakmışım. Küpem 20 şeytan 10 ölümsüz. Evet, ölümsüz eksik yapmışım fakir olduğum için. Bu XP bonus var bunda. Ama 75 level olduğum için artık XP bonusa ihtiyacım yok. Daha fazla buna level atlatmayacağım. Sadece eğer ejderha sürgündeki ejder 80 level istiyordu sanırım girmek için. Eğer burada da isterse 80 level, o zaman 80 level yapacağız. Kolyem de böyle. Kritik 1. Buna da çok özenmemişim aslında bunlara ama yani bu şekilde o, hani şeytan ölümsüz önemli olan en çok. Şeytan ölümsüz EP MP işte yapın. Gerisi boş. Bir de güzel bir donlayalım yani. Bir tane daha Sagi'nin ruh taşı düşse aslında güzel olur. Ninjama da veririm. Düşüyor mu bir tane düştükten sonra onu da bilmiyorum ama. Bence düşsün yani. Belki yanlışlıkla falan silinir. Bir şey olur. Şu an kaçıncı kattayız ya? Dördüncü kattayız şu anda. Üçüncü katta da yine bütün slotları kesiyoruz arkadaşlar. İkinci katın aynısı. O zaman dördüncü kata çıkmış oluyoruz. Dördüncü katta da böyle metinleri keserek gerçek metni bulmaya çalışıyoruz. Ve bulduk galiba. Gerçek metni, evet. Şimdi bizi üst kata atacak. Beşinci kata. Evet, burada da bütün slotları toplayıp kesiyoruz arkadaşlar. Kim şuraya durdu adam. Biz de onun yanında duralım. Slotlar ayrılmasın. Hepsi aynı yere gelsinler. Benim karaktere, diğer karaktere vuruyorlar ama önemli değil. Burada da şey çıkartacağız. Kilit açma taşı çıkartacağız slotları keserek. Amacımız bu.
Bunlar öldü. Şimdi mızraklıları öldürdük. Okçulara odaklanalım. Attan in bir. Okçulara böyle düz vurarak, at üstünde değil de şöyle vurarak kesmeyi daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. At üstünden daha hızlı olduğunu düşünüyorum böyle vurmanın. Evet, bir tane düştü bakın şurada kilit açma taşı. Şunu alalım. Şunu aldıktan sonra arkadaşlar şu taş. Bunu şuradaki sütun diyeyim, ne diyeyim. Ona bırakıyoruz işte. Onun üzerine götürüyoruz. Her slotta iki tane çıkıyor burada. Normalde bir tane çıkıyor ama bu serverda işte onu iyi yapmışlar. İki tane birden kilit açma taşı düşüyor. Adama da düşmüş olabilir ikincisi. Buradaki amaç bütün şu şeylere eski mühür yazıyor üstünde. Şunlara kilit açma taşını sürüklemek. Yani 5 tane var, yani 5 tane kilit açma taşı düşüreceğiz. Hop. Evet, ikinci de düştü adama. Şimdi açacak onu. Evet, izliyorum hangisini açacak diye. Acaba biriktirip öyle mi açıyor? Evet, burnum kaşınma ya. Çok burnum. Biraz alerjik bir şeyim de. Buruna sahibim, o yüzden burnum kaşınıyor. Evet, mührü açtı buradaki. Görmüş olduk. 3 tane kaldı. Hop, şu slotlar kalmış. 2 taneden fazla atmıyor arkadaşlar bir oda slot. Şimdi yeni slotlar gelecek. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle bir odayı kestik. 2 kilit açma taşını düşürdük. Şimdi yenileri gelecek. Buradaki amaç bu. Eh be, kaşınma ya. İtemlerim de artı 4 artı 4 falan daha. Sadece kalkanı 9 yaptım savunma versin diye. Kaskı yapacağım. Sürgüne geçmeden şimdi birazcık savunmamızı arttırmamız lazım. Burada TR'deki gibi şimşek efsunu yapınca şey olmuyor çünkü. Büyük ihtimalle olmuyordur. PvP'lerde olmuyor. TR'de kaç? 60 şimşek yaptıktan sonra sürgünde yatmıyorsunuz. 60-70 şimşek yapınca ölümsüz olursunuz sürgünde. Savunmanızın pek bir önemi kalmıyor ama PvP'lerde öyle değil. PvP'lerde savunma yapıyoruz. Bu her PvP de farklı farklı gerçi. Burada belki vardır, bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bakacağız. <clears throat> Evet, keselim şunları.
Hop. Okçulara dalalım. Bu 5. katın şu düzenini çok seviyorum ya. Hepsi birden geliyor slotların etrafınıza. Toplanıyorlar. Okçular böyle diziliyor çember. Mızraklılar hemen ölüyor. Bir tane düştü kilit açma. Bir tane daha düşecek. Hemen açalım şunu. Bakın şurada sürüklüyoruz. 4 dakika zamanı varmış arkadaşlar o kilit açma taşının. Ona göre şey yapın yani. Ayarlayın. Adama şeytan mücevheri çıktı. Şu da değerli bir artı basma bence. Onunla ne basılıyordu ya? Bilezik mi? Benim bileziğim artı kaç? Evet, bilezik. Artı 7'ye basarken şeytan mücevheri istiyor. Bir de beyaz inci istiyor. Beyaz inci burada ay ışığından falan galiba çıkıyor ya. Evet, çıktı, hemen ben alayım. Evet, adam aldı. <laughs> Kapamadık. Aslında bir önemi yok da siz görün diye şey yapıyorum. Almaya çalışıyorum. Slot bayağı kalmış bu arada etrafta. Bunları toplamak lazım. Toplanın lan. Şöyle bir keselim. Gerçi ikinci çıktı aslında ama bilmiyorum. Üçü belki atar ya. Deneyelim bakalım bu kadar slottan üçüncüyü atacak mı? O şeytan mücevheri. Nice. Şöyle artı basma envanterimize atalım. Üçüncü sayfam artı basma envanterim. Dördüncü sayfam BK'lar. İkinci sayfamda böyle işime yarayabilecek değerli şeyler. Yani değerli değil de işte işime yarayabilecek şeyler değil. Kullanışlı olanlar. Bir de ne var? Bir de kafama göre görmek istediklerim diyeyim. Şurada şeytan mücevherini almamış. Hemen kapıyoruz bunu. Ve şunu deniyoruz. Tık tık videodayım diye geçer dedim ama geçmedi. <laughs> Niye geçmiyorsun lan? Büyülü metalim var zaten. Daha bir sürü ama şeytan mücevheri yok. <clears throat> Dedim belki videonun şansına geçer ama. Orayı kessin, ben de burayı keseyim. Böyle. Böyle toplayalım. Tık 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 tık. Hadi be gelin. Böyle söz dinleyin ya. <clears throat> Evet, bütün slot ona gitti arkadaşlar. Biz de o yüzden buraya geliyoruz. Yardım ediyoruz. Daha hızlı bitsin. Hemen bir tane çıkartınca zaten bitecek. Hepsini kesmemize gerek yok. Bir tane daha mücevher çıktı. Mücevher diyorum. Kilit açma taşı çıkınca bitecek. Şu okçulardan daha çok çıkıyor anladığım kadarıyla ya. Okçulardan Çıkma şansı daha yüksek. Çünkü hep okçudan çıktı galiba. Bu zamana kadar. Evet, çıktı. Hemen alalım şunu, bitirelim. Hiç diğerlerini kesmemize gerek yok arkadaşlar. Direkt eski mühüre gidiyoruz, basıyoruz ve bizi üst kata atıyor. Burada da şunu keseceğiz. Bunu da arkadaşa bırakalım. Drop'unu alsın. Şeyi. Eşya çıkacak ona şimdi ondan. Levelleri aynı olduğu için. Kadim Efsun nesnesi çıktı. Burada şimdi 75 level hesabımızla gelip devam diyoruz. Demirciye tıklayıp git diyoruz. Ve bunların hepsinin çıkması lazım. Evet, herkes geliyor böyle. Ölüm metinleri var burada. 2, 4, 4 tane ölüm metini var. Hiç zaman kaybetmeyelim burada. Şimdi adamın kesmesini beklemeyelim. Biz de bir başlayalım kesmeye. İşte 55 level hesabınızla geleceksiniz arkadaşlar. 75 level şamanınız olacak. Onunla 55 level hesabınızı kutsayacaksınız. Çıkartacaksınız böyle yukarıya doğru. Temiz. Temiz ama şimdi katil metinden eğer drop atarsa temiz. Bakalım. Drop atmazsa hiç 55 level çıkarmanıza bence gerek yok. Eğer artı basma itemleri lazım değilse. Yani 4 tane ölüm metni için çıkartılmaz yani. Bence. Beceri kitabı geldi. Bana bir kasırga lazım ama 3 yönlü. Evet. 3 yönlü falan toplamıyorum. Topladıklarım hava kılıcı, öfke, zehir, şu ninjam olduğu için. Bir de şaman için topluyorum. Bir de kendi büyülü zırh toplamışım. Niye topladım bilmiyorum ama. Ay. Şu an 6. katta mıyız? Yok, 7. kattayız şu anda. Buz topu geldi, güzel. Buz topu şeyde de lazım oluyor. Biyolog görevinde de lazım oluyor. Toplayın. Artı basmada da lazım olur. Şimdi katil metni çıkacak. Adam kesecek. Bakalım adama drop şey atacak mı? Ruh taşı, zen fasulyesi, kutsama kağıdı falan atacak mı? Bakalım. Görmek istediğim şey o. Evet. Burada bir de normalde bir sürü slot çıkar arkadaşlar. Bu ölüm metinlerini kestiğiniz zaman bu serverda çıkmıyor. Bu güzel bir şey. Hani normalde bu katta bilgisayarınız felç geçirir yani. Öyle söyleyeyim. Çok fazla slot çıkıyor ama adamlar onu kapatmışlar işte. Güzel bir şey bu.
Kuleye geri dönme özelliği de var. O da güzel. Kule yapılır yani. Sadece şey var kötü. Kuleye 20 dakikada bir çıkabiliyorsunuz aynı hesapla. Birazcık o kötü. Ama o da yani şimdi herkes kuleye saldırmasın diye adamlar ayarlamış. Biraz zor server çünkü. Evet, yarısını kesti. Evet, bu şey katil metni 70 level bakın. Burada bunu kestikçe geri çıkıyor bu. Bakalım bu serverda şey var mı onu merak ediyorum. Adam öldü bu arada. Slotları kessem acaba drop'una şey olur muyuz? Karışmış olur muyuz? Olmayız herhalde ama neyse, risk almayalım. Adam kesemiyor. Buraya sağlam bir çar getireceğiz demek ki. Demek benim ninja da kesemezmiş. Şu ezikle nasıl bunu kesebileceğimi düşündüysem bu metini. Adam zorlandı bayağı. Evet, bir de onun şey asker atı da yok o yüzden. Acaba slotları keseyim ya, dur. Zaten bir daha katil metni çıkıyor. Düşmezse bir daha şey yaparız. Bir kere daha deneriz. Slotları ben alayım, bak o metni alsın. Ne kadar canı kaldı? Çok az kaldı. Ala kılıcını da yaktı. Bilinmeyen eski sandık. That's bad. Çıkmıyor demek ki. Ya da dur. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. O ne be, şuradan bir şey açtık. Şimdi devam edelim o zaman kuleye çıkmaya. Bu taktiğin olmaması kötü oldu. O zaman bu adamlar nereden topluyor abi bu kadar? Ruh taşını, zen fasulyesini falan. Kızıldan mı topluyorlar? Neyse, şimdi üst kata çıkalım. Buradan sonraki şeyleri anlatayım. Kule yapma. Sandıkları açıyor galiba. Hop, 8. Şimdi buradan arkadaşlar bir de şey var. Lucifer'i kestiğiniz zaman küçülen kafa diye bir item atıyor size. O itemle de katakomba gidebiliyorsunuz.
Katakomp'tan da ot mod çıkıyordur büyük ihtimalle. Her serverda öyle çünkü. Ya da şey çıkıyordur. Pet çıkma şansı bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Aç bakayım. Hop çıktı. Hemen üst kata gidiyoruz. Sandık, bu metinden çıkan sandıklara sağ tıklıyoruz. Bize Zingaui bilmem ne haritası veriyor arkadaşlar. Onunla da üst kata çıkıyoruz böyle. O şey harita çıkana kadar metini kesip sandık toplamaya devam ediyoruz. Buradan da Zimbong'in anahtarını alıyoruz. Ve nerede o? Heh. Şu sağ soya denen taşa basıyoruz arkadaşlar. Üstüne sürükleyip. Ve son kata gelmiş olduk. Lucifer'i şöyle yapacağız. Çekiyoruz arkadaşlar üstümüze. Attan iniyoruz. Bak, sıkıştıracağız bunu. Çok kolay zaten o. Şöyle hop arkasına geçiyoruz. Ata biniyoruz ve vurmaya başlıyoruz. Lucifer burada geriye ittirmiyor sizi bu serverda. O güzel olmuş. Yerinizi bozmuyor yani. Şimdi kaskımdaki %1 zehirleme şansı eğer tutarsa kolay keseceğiz. Tutmazsa zor keseceğiz. <laughs> Zehirleme şansı şu HP'sini doldurmasını engelliyor. O yüzden öyle. Adam da Lucifer'e dalmadı bu arada. Aslında dalabilir ama küçülen kafa bana çıkması lazım. Yani küçülen kafayla katakomb videosu çekeceğim çünkü. <laughs> Katakombu da göstereyim. Katakomb daha zor bir yer. Yani daha bir bilgi isteyen bir yer. Yani yapması zor. O yüzden onun videosu önemli. Of. Boynum ağrıdı. Şu çöl tilkisi ne ya? Geziniyor buralarda. Zehir yemedi %1 şanstan. Zehir yediği an hızlı ölmeye başlayacak. Bakalım zehir yemezse değiştireceğim. Bunun oranını arttıracağım. Yani 20 şeytan 20 ölümsüz var ama zehirleyemedikten sonra bossları bir işe yaramıyor. Silah da zehir yapabilirsiniz ama silah zehir yapınca şey oluyor arkadaşlar. Ejder keserken silahınızda zehir olduğu için zehiri erken veriyorsunuz. Ejder keserken normalde kask çıkartılır zehirleme şansı olduğu için. Tam böyle ölmesine yakın takılır ki HP'sini doldurmasın diye. O yüzden silah takınca erken zehir yiyor. Zaten bosslar bir kere zehir yer arkadaşlar Metin 2'de. Evet, zehiri yedi bu arada, bakın şöyle yakınlaştırayım. Bakın şurada yeşil sümük gibi.
Şimdi ölecek. Hızlı hızlı. Demek ki %1 şans tutuyor. Biraz geç tutuyor ama tutuyor yani. Hop öldü bakın. Zehir yediği gibi öldü ve çıkan itemler gerçekten beni şaşırttı şu anda. 2 tane ot çıktı. Parmak kemikleri kırmızı. O 3 tane ot çıktı. Bayağı iyi. Oo. Beklediğimden bayağı bayağı iyi yani. Bir de videoda şey çıkartmamız yok mu? Zehir dedim. Çıkmadı. Bakın şey çıktı ama. Şeytan kanadı çakram çıktı. Yani zehir çıkma şansı da var. 75 level ortalamalı silahlar çıkıyor Lucifer sandığından. 2 tane açtım. Siz işte toplarsınız 10 tane. 10 tane birden açarsanız büyük ihtimalle bence çıkar yani. Bir tane de hortlak verdi. 65 silahlarını da buradan alabiliyorsunuz. Bakır yükseltme sandığı verdi. Şu otlara şaşırdım ya. 3 tane ot vermesi yani. Bayağı iyi. Adama teşekkür edeceğim. Ama şunları bir dizdikten sonra. Küçülen kafa, evet. İşte bu itemle arkadaşlar katakomba giriyoruz. Şunu da aç. Neyse, attı. Evet. Şeytan Kulesi bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.